Bu 7 yaşındaki kız doğuştan son derece yüksek hız yeteneğine sahiptir. Koşmaya başlayıp hızlandığı anda uçağa anında yetişir. Hatta uçaktaki insanlara el sallarken yolcular hala şok içindedir. Küçük kız bir kez daha hızlanarak uçağın önüne geçer. Annesinin içinde bulunduğu uçakta bomba olduğu için uçağı kendi gücüyle durdurmaya çalışır. Yeteneği sayesinde uçağı başarıyla durdurur. Baba yolculara uçakta bomba olduğunu söyler ancak herkes onların deli olduğunu düşünür. Hatta eşi bile ona inanmaz. Patlama zamanı yaklaştıkça adam eşini uçaktan indirmeye çalışır. Kabin memuru onu durdurarak uçağın güvenli olduğunu söylemeye çalışır. Tam bu sırada güvenlik görevlileri olay yerine gelir. Güvenlik görevlilerinden biri adamı görünce onun patronu olduğunu fark eder. Adam güvenlik görevlisine her şeyi açıklar ve yolcuların hemen tahliye edilmesini ister. Kısa süre içinde tüm yolcular güvenli bir alana alınır ancak herkes hala adamdan şüphe duyar. Birden uzaktaki uçak patlar. Ancak o zaman eşi kocasının sözlerine inanır ve ondan özür diler. Fakat eve döndüklerinde bir grup zorba arazi geliştirme için evlerini zorla ele geçirmeye çalışır. Ancak köylüler kesinlikle taviz vermek istemez. Zorbalar bir giyotin getirip bir köylüyü altına yerleştirir. Fakat köyde bir dahi olduğunu bilmezler. Giyotin tam düşmek üzereyken kız inanılmaz hızıyla onu durdurur. Zorbalar giyotini düşürmek için tüm güçlerini kullanır ancak kız onlara karşı çok güçlüdür. Zorba öfkeyle kızın yanına gelir ama kızın attığı bir tokatla 5 metre uzağa savrulur. Zorba çok sinirlenir ve köylülere dışarıda tüm köyü yerle bir etmeye yetecek 500 adamı olduğunu söyleyerek tehdit eder. Ancak kızın en nefret ettiği şey tehdit edilmek. Bir bıçak alıp dışarı çıkar. Bundan sonra onlar ağır bir bedel ödeyecek.